Gel gel Görkem, bak burada hayvanlar var oğlum, gel. Tut elimi. Gel. Evet bak hayvanlar var, geç geç. Aa, ne var orada? Yavaş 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 koşma. Aman neler varmış burada? Hani? Tavuklar mı var burada? Ha? Gel tavuk gel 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 gel. Aa Görkem bak bak bak. Bir sürü tavuklar var Görkem. Aa! Nasıl yapıyor Görkem? Hani keçi de varmış burada. Nerede keçi? Gel bakalım keçiye. Gel. Gel şuraya da bakalım, keçi burada mı acaba? Gel. Aa bak burada keçi var bak. Aa. Gel dur al vereyim sen yedir. Dur bunu kıralım oğlum. Görkem al hadi bunu ver oğlum yesin. Hay elinde tut oğlum dur. Dur anneciğim dur. Niye attın bunu böyle? Al al. Al keçi al. Al. Al bak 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 bak. Al sen tut böyle. Heh. Dur alayım seni kucağıma. Heh. Gel keçi gel. Heh, gel keçi gel ye. Görkem'in otunu ye. Heh. Aldı aldı alacak bak. Almıyor mu? İstemiyor. Hadi gel tavuklara bak. Aman. Nasıl yapıyor Görkem? Aa Görkem bak bak geldi geldi Görkem bak bak. Ay çok tatlı. Çok tatlı Görkem, gördün mü? Ya. Cici, keçi çok tatlı bak, değil mi oğlum? Hadi sev oğlum böyle. Ay çok tatlı keçi. Sevdin mi sen keçiyi? Gel. Sevdin mi? Bak. Bak sev beni diyor Görkem. Bak bak. Elini değil, elini değil. Elini ısırır. Bak böyle yapacaksın. Ağzına değil. Heh. Aferin sana. Aferin sana bak. Aferin keçiye. Hı. Ne var orada? Tavuklar mı var? Horoza bak Görkem, Görkem. Kocaman horoz. Görüyor musun oğlum? Aa, açılmıyor oğlum. Kapatmış amca oraya. Gördün mü? Ya. Aa. Gördün mü? Gel keçiye bakalım. Gel keçiyi sevelim. Gel gel. Bak sana sürpriz yapacak. Sürpriz. Açılmıyor oğlum orası. Yok. Aa, bak geldi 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 geldi. Bak geldi geldi. Görkem. Bak geldi geldi. Ya. Yok elini ısırır. <laughs> Elini ısırır oğlum. Gel kucağıma alayım, kucağımda sev. Gel. Heh. Ya sev hadi. Heh. Aferin Görkem'e ya. Heh, hadi gel. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim.